Taş Köprü Roma dönemine ait İpek Yolu üzerinde bağlantılarını sağlayan Neolitik döneme ait Kaya şehrinin önünde bulunan bir geçiş köprüsüdür. Yaklaşık 2000 yıla dayanmış bir tarihçesi mevcuttur. İki tane ana sütun üzerine yerleştirilmiş yarı kubbe şeklinde tamamen tek taştan kilitli sistemle donatılmış o dönemin en tipik mimari örneklerinden ve Anadolu coğrafyasındaki ayakta kalan, el vurulmamış en eski köprü olarak biliniyor. Taş Köprü, Taş Köprü mezrasında bulunuyor, Suceyin mahallesinde. Ve arkasında da büyük bir kaya şehir, mağaralardan oluşan, üstünde de yine eski Roma öncesi dönemlere ait hem kaya mezarların hem de bölgedeki yerleşik hayatı simgeleyen yerleşkelerin bulunduğu bir alan. Aynı zamanda Kutan peri bacalarının bulunduğu bir bölge.
Mustafa Özbek, Suceyin Köyü Taşköprü mezrasında ikamet etmekteyim. Bölgemizin yapısal olarak tarihi bir önemi de var. Köprü ve Roma yolu, tarihi taş köprümüz ve tarihi Roma yolu olarak 2000 yıllığa yakın bir tarihi bir köprü. Bu kadar tahribat görmesine rağmen hala dimdik ayakta ve tarihimizin korunmasını yani yöre halkı olarak çok istiyoruz. Çünkü turist de geliyor. Yani gerçi merkeze biraz uzak olduğu için çok fazla bir ziyaret olmuyor ama gene de yaz aylarında bir ziyaret gerçekleşiyor. Ama insanlar, yabancı insanlar gelip karşıya geçme cesaretini bile gösteremiyorlar. Şu kısmından dolayı. Yani böyle bir yapımızın, böyle bir tarihi yapının yani Arapgir, Malatya için çok değerli bir yapı olduğunu düşünüyorum. Yani bunun korunmasını yani canı gönülden istiyoruz. Görüldüğü gibi bu kısım tam o taşlardan bu yana yaklaşık 1,5 metre bir mesafelik tahrip olmuş durumda. Yani özellikle kış aylarında yağmurlu, karlı, buzlu olduğu için yani insanların şuradan düşmesi çok büyük bir olası. Bir de tedirgin olarak geçtikleri zaman yani çok büyük tehlike arz ediyor. Yani şuranın hem köprünün kurtarılması hem de insanların sağlıklı bir şekilde geçebilmesi için yani buranın kesin yapılması gerekiyor yani.